Efendim kendisini anmasam çok bozulur, çok yakın dostum. Ana kraliçe kadar olmasa da W Pushed, yani Bush, ben o sevimli anlamda Bush diyorum. Yayın yapacağımı öğrenmiş. Garibim neler çekti, neler çekti, neler çekti, neler çekti. Anlatacağım, anlatacağım ama ee, işte bir ee, tebrik hediyesi yollamış bana. Vallahi el işi kaç milyon dolar eder bilmiyorum. Bakınız. Bir de efendime söyleyeyim, kendisine nankör, cimri derler. Canım Puşt, e, Bush. E, bu e, en az kendin kadar zarif hediyen için sana çok teşekkür ederim canım. Senin de Noel'in, Noel'in e, mübarek olsun. En kısa zamanda, en kısa zamanda jet uçağımla gelip bir elini öpeceğim. Hem seni hem Papa e, Bush, Baba e, Bush'tu. E, bu insancıklar, bu zavallılar sizin ne müthiş, ne ilahi biri olduğunuzu anlayamadılar. Hakikatleri diğer konularda olduğu gibi anlatacağım. Puşt'la ilgili gerçekleri de anlatacağım efendim. Niye kamera kapanmadı? Niye kapanmadı ya? Kameraman nerede?
Hocası, alimlerin alimi, bilim ve irfanın evreni, filozof, sanat adamı, ilişki uzmanı, moda ikonu. Bizi cehalet bataklığından kurtaran, can kurtaran püsküllü Liyakat Şahveren Hoca.